Arsa alırken dikkat etmeniz gereken bazı önemli faktörler şunlardır. Arsanın konumu, çevresi ve ulaşım imkanları gibi faktörler önemlidir. Arsanın çevresindeki altyapı hizmetleri, alışveriş merkezleri, okullar, hastaneler ve toplu taşıma gibi imkanlar arsanın değerini etkileyebilir. Arsanın tapu durumu, imar durumu, kamulaştırma riski ve planlama durumu gibi faktörlerin incelenmesi gereklidir. Bu bilgileri Tapu Sicil Müdürlüğü ve belediyeden öğrenebilirsiniz. Arsanın altyapısı da önemli bir faktördür. Su, elektrik, kanalizasyon, yol, internet ve telefon gibi altyapı hizmetlerinin mevcut olması arsanın değerini artırır. Arsanın yakınındaki gelecekteki projeler ve planlar da arsa değerini etkileyebilir. Bölgede yeni bir altyapı projesi ya da konut projesi olması arsanın değerini artırabilir. Arsanın fiyatı da önemlidir. Arsa fiyatı, arsanın özelliklerine, konumuna ve büyüklüğüne göre değişebilir. Ayrıca benzer özelliklere sahip arsaların fiyatları ile de karşılaştırma yapmanız gerekmektedir. Arsa yatırım amaçlı mı yoksa yapım amaçlı mı alınacak? Buna göre uygunluğunu belirlemek önemlidir. Arsa alırken güvenilir bir satıcıdan alışveriş yapmak çok önemlidir. Satıcının referanslarını kontrol edin ve hukuki işlemleri yapmadan önce mutlaka bir avukattan yardım alın. Bahsettiğimiz faktörlerin dikkate alınması, arsa alımında daha sağlıklı bir karar vermenize yardımcı olacaktır.